Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomda sizlere adetli dönemde, yani bir annenin emzirme dönemindeyken adet olduğu zaman da e, bebeğine sütünü verebilir mi, veremez mi ya da bebek bu durumda ne yaşar e, gibi soru işaretleriniz varsa işte bu video tam sizler için. Adet döneminde hormonal nedenlerden dolayı vücudumuzda değişiklikler olabilir ve sütümüzün de tadını değiştirebilir. Ancak bu durumu bazı bebeklerimiz kabul edebilir, e, sıkıntı doğurmaz ama bazı bebeklerimiz de huysuzlanabilir ve sütün tadının değişikliğinden fark edebilir ve emmek istemeyebilir. Bu sizi caydırmasın, e, emzirmeye devam edebilirsiniz adet döneminde de. Sadece bebeğimiz çok huzursuz olduğu noktada onu çok zorlamak yerine, hani ille de memeye almak yerine sağdığımız sütü alternatif beslenme yöntemleriyle bebeğinize verebilirsiniz. Yani emzirmeden, sütünüzden e, hiçbir zarar gelmez. Sadece bebeğiniz bu durumu fark edebilir ve buna bir dönem tepki gösterebilir. Bu sizi caydırmasın. Emzirmeye hiçbir şey engel değil. Emzirmeye devam edebilirsiniz. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.